Evet, ilk turu bizim arabayla attı Kadir. İkinci turu kendi arabasıyla yaptırıyoruz. Ulan bu arabanın motor sesine bayılıyorum ya. Yavaş yavaş. Sol yap. Sol yap. Devam. Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Dur. Sol yap. Bekle. Sollu gelmeye devam et. Nasıl duygular Kadir?
Çok harika. Vallahi billahi.
Seninki buradan hiç hayatta vurmaz. Çünkü yüksek bak. Şu an 6 santimden fazla yüksek.
Öyle mi?
Dur. Gel. Niye dönüyorsun o tarafa? Arabayı yengeç gibi götürüyor bak uyanağa bak. Aç camları.
Ama nasıl bir atıyor?
Yan yan gidiyor yarası. Gel aynı yerden, aynı yerden. Bekle ben buradan kestirme ineyim. Ya da git aşağı. Buradan geri gel yapalım. Dur bekle. Aynı yerden git. Az önce indiği yerden. Bura ıslakken çıkamıyorsun Kadir. Araba buralarda kalıyor hep. Alıştın artık lan. Gel. Gel. Dur diyeceğim aşağıda. Gel. Dümdüz gel. Nasıl duyguymuş? Bu daha yüksek değil mi? <laughs> Gel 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 gel. Gel gel vurmaz. Bu vurmaz. Dur. Bak benimkinde 2 santim 3 santim vardı. Seninkinde 30 santimden fazla var. İn aşağı bak istersen.
Neyse tamam.
İn aşağı bak. Hayatta vurmaz. P'yi al, el freni çek tam. Bak bakayım ne kadar var. Kaç santim var?
Evet.
Nasıl? Dışarıdan bakmak daha mı farklı?
Ama güzelmiş bu Murat abi. Değil mi?
Bunları biz ıslakta yapıyoruz. Gitmiyor Kadir. Şuradan araba bu tarafa geçemiyor.
Değil mi?
Çamurda. Bak senin araba benimkinden yüksek. Benimki vurdu vuruyordu. Evet in şimdi. Şuradan ortalama yine. Ortalarsan vurur. Ben bu sefer seni dışarıdan alacağım. Hava karar. Ulan şu hale bak, zor biniyor adam ya.
Vallahi de nasıl?
Geniş al. Köpeğin o taraftan git. Çamur da buraya bir oturuyor araba arkadaşlar. Lak diye kalıyor.
Evet çok güzel. Tam sağ tam soldan kaçınıyorsun. Helal olsun. Gel. Oğlum niye hızlı çıktın?
Bana mısın demiyor ya.
Demez ki bu oğlum. Bu arazi arabası.
Vallahi.
Bu FrOnTeRa lan.
Değil mi?
Bana mısın der mi sence?
Vallahi süper Murat abi.
Şimdi öbür parkura.
Hangine?
Şuraya. Karşıya.
Şurada mı ineceğim?
Hayır oradan inemezsin. Orada da altı oturur. Aynı yerden gel. Ah ulan Kadir ah. Sen buralarda olaydın var ya. Kadir bu taraftan gel. Buradan gel. Dön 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 dön. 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 Gel dümdüz gel. Daha dik yerden indireceğim. Gel bu tarafa. Heh, düz gel. Yavaş yavaş yavaş. Gel. Yavaş yavaş gel. Tamam bana bak. Gözüm bende başka bir yerde olmasın. Gel yavaş yavaş. Ağır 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 ağır. İn. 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 Senin araba vurmaz. Bekle çukura arka düştü mü bekle. Ağır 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 ağır. Hayatta vurmaz şu boşluğa bak. Hop. Tekerin açısına bakın arkadaşlar.
Oturdu çıkamayacağız şimdi.
Çıkamaz mıyız? Vallahi mı lan?
<laughs> Abi diyecek şimdi.
Hadi bakalım. Gel. Hop kalk. Ulan şu çatı var ya Kadir. Dur. En dik açın senin şu an bu. Nasıl duygu?
Camdan çıkacağım şimdi.
<laughs> Nasıl? Bak bekle bekle. Altına bakın arkadaşlar. Dünya kadar boşluk var hala. Devam et. Devam et. Hiçbir şey yok. Rahat rahat. Oyuncak mı? Nasıl araba?
Vallahi muhteşem muhteşem Murat abi.
He?
Beni de alıştırdın ya buna.
Vallahi mı lan?
Evet.
İyi güzel.
Gidiyor muyuz?
Şimdi gidiyor muyuz? Bak bak bak.
Öbür taraf yok şey.
Hiç araziye girmek istemeyen adamın canı çekti.
Değil mi?
Gidelim hadi bekle. FrOnTeRa'ya. Can lan can. Ne yapıyorsunuz siz? Yemek getirmedik özür dileriz. Hazırlıklı gelmedik çünkü.